Saatlerimiz sıfır sıfır kırkı gösteriyor. T R T Haber'de gece bakışı devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Büyük Dönüş Kültürel Canlanma isimli konferansa katıldı. Ersoy, Ermenistan işgali sırasında kültür varlıkları zarar gören Karabağ'ın yeniden ihya edilmesi için ne gerekiyorsa yapılacağını söyledi.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Büyük Dönüş Kültürel Canlanma isimli konferansta konuştu. Ersoy, Ermenistan işgalinden kurtarılan Azerbaycan topraklarında tarihi ve kültürel yapılara verilen zarara dikkat çekti. Bu kayıpların düzeltileceği sözünü verdi.
Şimdi hep birlikte zaten e, en önemli şey bu yapıları tekrar onarmak, eski güzelliklerine e, vermek istediğimiz mesajları tekrar onlar verecekler çünkü ileriye dönük. Onları tekrar eski haline getirmemiz gerekiyor. Üzerimize ne düşüyorsa yapılması gereken, özellikle Şuşa ve Karadağ'da biz her zaman olduğu gibi hazırız. Bizden beklenen ne varsa taşın altına elimizi koymaya her zaman hazırız. Taş üstüne taş koymaya her zaman hazırız.
Kültür ve Turizm Bakanı, Bakü'de ünlü şair Nizami Gencevi'nin doğumunun sekiz yüz sekseninci yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen foruma da katıldı. Ersoy konuşmasında Türk dünyasının gönül bağlarını ve kültür köprülerini var etmiş alimlere, sanatçılara ve yöneticilere sahip çıkmanın sorumluluğunu taşıdıklarını söyledi. Onları anlayarak gelecek nesillere anlatacaklarını ifade etti.